Sağlıkçı evet. mıydı? Evet evet. Bir evet. tanesi doktor, ikisi de bizim şirket yani sahibi. Öbürü de teknik. Muhtemelen şurada bir yerde kaydı araç. Şu viraj mı? Kaymakam deriz biz orada. Arabada. <laughs> Emre abi. Geç evet, benim güzel araba da. <laughs> Bir yere çektirsinler, ondan sonrasında bizi organize edin.